Gelin bir de esnafın derdine kulak verelim.
Nasıl işleriniz? Sıkıntıyı biliyorum.
Şu tavuğu elli kilo tavuğun arasında dün aldığımdan bu, bugünün arasında kilo farkı yüz lira. Cuma gününe de önünü açık bırakıyorlar. Tekrar bir zam daha gelecek.
İşler nasıl?
Hiç sormayın.
Öğrenci yok, okullar kapalı.
İnanın yüz lira, iki yüz, bakın bugün elli lira para var. E bakın elli dokuz yaşındayım. Yani kendimizi paralıyoruz satmak için.
Bir sordular, bin işittiler. Kılıçdaroğlu Aksaray'da, Akşener İstanbul'da esnafı dolaştı. Ekonominin nabzını yerinde tuttu liderler.
Kapalı iş yerine elektrik faturası geliyor. Ve bu elektrik faturası da bildiri verilmeden icraya konuyor. Benim şu an elektrik faturam icralık olmuş. Şu an lokanta sektörü kan ağlıyor.
Ortada destek meslek yok yani. bir milyon üç yüz bin esnafa verilen destek yedi milyar lira. Sadece bir Katarlı şirkete sağlanan şey doksan milyon dolar yani.
Yaklaşık bir sene oldu. Bir senedir doğru düzgün bir şey kazanmıyoruz.
Ekonomi muhalefetin ana gündemi. Şehirler, işler farklıydı ama dertler aynıydı. Esnaf en çok siftah yapamamaktan, destek alamamaktan, hayat pahalılığından yakındı.
Çok sıkıntılı bir durumdayız.
Öyle, diğer esnaf da öyle.
Evet, yani o kadar çok fiyatlar artıyor ki Arkasına yetişemiyoruz, geçinemediğimizi söyleyebilirim.
evet. Evet.
Yani inanılmaz çok pahalılık var.
Evet.
Çünkü bir aldığımızı bir dahaki sefere gittiğimizde alamıyoruz.
Bura kiradır.
Kira.
Evet. Kira. Çıkıyor mu kardeşim buranın kirası?
Emekli paralardan takviye yapıyoruz oğlum. Pandemiden dolayı çok sıkıntıdayız.
Esnaf şu an kan ağlıyor.
Evet.
Bunun başlıca sebepleri de bizim artan maliyetlerimiz. Elektrik, doğalgaz vesaire masraflarımız. Masraflarda hep artış var. Dükkanı sabah açıyoruz, akşam kapatıyoruz. Can çekişiyoruz.
Sesinizi duyuracağız. Siz sadece kendi sorununuzu anlatmıyorsunuz aslında. Aynı durumda olan bütün esnafların derdini anlatıyorsunuz.
dört yüz kırk sekiz mi?
Evet başkanım. Perişan oldum.
Ödeyemediniz.
beş aydır borçluyum. Kiram var. Hepsi, yani yapacak bir şeyim yok başkanım.
Sadece esnaf değil, çiftçiler de dert yandı.
Biz şu suyu iki buçuğa alıyoruz. Sütümüzü iki buçuğa satamıyoruz. Bir litre süt on lira. Bizden iki buçuğa almıyorlar. Biz mağduruz.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun esnaf turundaysa ilginç diyaloglar yaşandı.
Bir dönerimizi tattıracağım başkanım size.
Fazla koyma.
Yok yok, fazla değil.
Şimdi ben bunu yiyeceğim diyecekler ki Kılıçdaroğlu malı götürdü.
Afiyet olsun.
Bundan mı götürmüş oluyorsunuz malı?
Ya ağzımızı açıyoruz, bir sürü laf çıkıyor. <laughs>